Merhaba, altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons tarafında özellikle 1800 doların altına geldiğimiz andan itibaren aşağı yönün hızlanabileceğini tabii ki takip edebiliyoruz. Yani burada 1780'lere kadar geldik fakat buradan yine toparlamayı başardı. Gram altın tarafında ise bir aralığın içerisine sıkıştık. Tabii TL'deki değer kaybıyla, özellikle dünkü değer kaybıyla birlikte onstaki gerileme birbirini dengelemiş olarak durdu ama sonuç itibariyle 480-490 bandının dışına çıkamıyoruz ve bu da yatırımcıyı bir nevi rahatsız ediyor. Yani neredeyse 15 gündür aynı noktalarda aynı fiyatta görmeye devam ediyoruz. Belki biraz daha fazla bir süredir diye ifade edelim. Şimdi bu da bundan sonraki süreçte yukarı yön hareketinin ne kadar olabileceği ya da olacak mı bunu merak ediyor. Bir de diğer yatırımcı tarafı da tabii ki aşağıdan pozisyon açabilmek için bekliyor. Yani yeniden bir fırsat çıkar mı diye bekliyor ki bunlardan biri de benim. Bu da gerçekleşmiyor. Şimdi bu iki tarafın arasında sıkışmış durumdayız. Özellikle TL'nin değer kazancının olduğu bir süreçte tersine dönme eğilimi ve onsun da buna katkı verebilme ihtimali tabii ki bir şekilde yeniden pozisyon açma gereğini hissettirecek mi? Bunları konuşacağız bu videoda. Özellikle bazı rakamlardan bahsedeceğim. Grafiklerde detaylı konuşacağız ve oradaki noktalardan itibaren acaba 496'nın üzerine çıkabilecek miyiz ya da 480'in altına gelebilecek miyiz? Bunları birlikte değerlendireceğiz. Şimdi gelin hep beraber bunları grafiklerde değerlendirelim. Şimdi ons tarafında 1810 doların altında kaldığımız müddetçe düşüş normal. Yani şuradaki alanın altında kalması bizi gevşetebilecektir. O da nereye kadar? 1770'lere kadar. Ve biz burada şu noktada karar vereceğiz. Bunu da ifade ettik daha önceki videolarda. 30 iş günü diye. Burada kanalın üzerine atabilme ihtimali vardı aslında kalsaydı. Fakat önümüzde bir Amerikan 10 yıllıkları senaryosu yaklaşıyor. Bunun piyasalara etkisi olacak. Bunun piyasalara etkisi olacağından sebep aşağı yönlü hamle başladı. Zaten ons tarafında biz bir şekilde 1900'ün üzerine gidemiyoruz. Yani 1850'nin de ortalama olarak üzerine gidemiyoruz. Yani sonuç itibariyle hangi aralıktayız? 1700 ile 1850 arasında bir sıkışmışlık yaşıyoruz. Bu da bize 10 ay boyunca devam edecek. Bunu ifade ettim. Yani her videoda da tekrarlıyorum. Her videoda da bu sefer aylar geçtikçe de niye hala 10 ay diyorsunuz? Haklısınız o konuda ama ortalama bir rakam. Yani bu 10 ayın biraz üzerinde ama sonuç itibariyle 10 ay gibi bir rakam karşımıza çıkacak ve orada Fed karar verecek. Fed diyecek ki ben ya faizleri artırıyorum ya da faizleri artırmadığım için sonuçlarına katlanıyorum gibi bir duruma düşecek ki ben faizleri artıramayacağını düşünüyorum. Yani burada dikkat edeceğiz Fed'in açıklamasına ve Fed orada hem aksiyon alamadığı için dünya borsalarına bir satış getirecek hem altının değerlenmesini sağlayacak. Yani bunların toplamında enflasyonla baş edememiş, işsizlikle baş edememiş bir Fed'le 10 ay sonra karşı karşıya kalacağız. Bu delta varyantından sonra yeni çıkan varyantlar ve bu virüsün bir şekilde aşılanma hızının yetersiz olmasından kaynaklı çözülememesi dünya ekonomisi üzerinde sorun olarak kalmaya devam edecek. Karşımızda neden altında 1830 geçilemiyor sorusunun cevabı.
Bakın şurada daha önceki videoda bakın satış gelebilir dediğimdeki satış. Aynı durum yine 1830'a geldik. Yine aynı durumdayız. Yani şuradaki ortalamaya doğru 1671'e doğru gelebilme riski her zaman var. Bu yine bir gece saatinde bir işlemle mi olur? O zaman 5 milyar dolarlık altın satılmıştı. Onunla mı olur yoksa başka bir senaryoyla mı olur bilmiyorum ama 1830'ların üzerine kapanışlar yapmadığı müddetçe altında yönün yukarıya dönme ihtimali zayıf. Yani çok sert bir şekilde kapanış ya da daha büyük mumlar yapması lazım kapanış anlamında. Onlar olmadığı müddetçe gevşeme potansiyeli daha fazla diye ifade edelim. Bu da karşımıza Amerikan 10 yıllıkları senaryosuyla çıkacak diye de öngörelim. Şimdi gram tarafında 480-490 en çok konuştuğumuz rakamlar. Hatta benim en çok izlediğimde 488 rakamı. O da şu ortalama rakam olarak karşımıza çıkıyor. Bakın 480 burası. 490'ı geçemememizin sebebi aslına bakarsanız bu tamamen daha farklı bir senaryo sebebiyle diğer grafikte onu göreceğiz ama 490'ı geçse bile şurada bir direnci var 496 civarında. Burayı geçemeyip yine bu senaryonun arasında karşımıza bir aydan fazla oyalanmayla bizi bırakabilir. Yani dolarda ya da altında para kazanılmamasının ana sebebi bir sıkışıklığın içerisinde kaldık. Yani aşağı doğru bir senaryo açılsa ya da yukarı doğru dönüş için dolar anlamında TL'nin değer kaybıyla bir sonuç ortaya çıksa bir çözüm olacak ama biz bir sıkışmışlığın arasında kaldık. Bunun da çözümü kısa vadede şu an görünmüyor. Yani yukarı yönde bir atak gelir mi? Gelse bile ons tarafından bu cezalandırılıyor. Diyelim TL değer kazandı ya da TL değer kaybetti. Bu sefer tam tersi şeklinde yine aynı aralıkta bizi bırakıyor. Yani biz bir kıstasın içi, daha doğrusu bir kıskacın içerisinde kaldık. Bu kıskaçtan bir süre daha kurtulamayacağız diye ifade edelim. Neden? Bakın buradaki grafikte kırılım yaşadığımız andan itibaren, yani şuradan itibaren biz buranın üzerine atamadık. Atsak şu anda bir 500'e kadar bir hamle şu üçgenin arasında kalacağız. Orada da bir şekilde onstan değer kaybediyoruz. Dolardan değer kazanıyoruz şu anda. TL'den TL'nin değer kaybından kazanıyoruz ama sonuçta onsun değer kaybından da bu sefer yerimizde sayıyoruz. Bunun için 493-94'lerin üzerinde günlük kapanışlar yapması lazım. O da bize şu senaryoyu getiriyor. Ama bu senaryonun bir değişik tarafı da şu bakın. Buradaki alanı görüyorsunuz. Yani şuradaki alan bir boşluk. Böyle bir boşluk şu anda yok. Yani şu alanın içerisinde yok. O yüzden burayı geçme ihtimalinin daha zayıf olduğunu düşünerek hareket ediyorum ve oyun planı da ona göre devam ettiriyorum diyelim. Şimdi bir diğer grafikte tabii ki gümüş. Gümüş de 24.70'lere geldiğinde herkes tabii heyecanlandı ama sonuç itibariyle şuradan yatay çizdiğinizde hep aynı yerde olduğumuzu görüyorsunuz. Arada belki şunu bir kalp ritmi gibi düşünürseniz arada böyle değişik bir hamle yapıp sonra tekrar eski yerine geliyor. Yani şuradan bir yatay çizin, zaten sonucu göreceksiniz. O yatayın çevresinde dönüyor, sonra bir kırılım yaşıyor.
O yatayın çevresinde dönüyor, sonra bir kırılım yaşıyor. Benzer hareketler o kadar çok ki neredeyse buradaki 6 senaryonun 5'i bu benzer harekette karşı karşıya bıraktı bizi. Peki gram tarafında? Gram tarafında düşüş kanalının tepe noktasına yine değdik. Yani şurada değdik. Burada da değmiştik. Yine değdik, yine geçemedik ve alt tarafındayız. Biz bunun üzerine atabilmemiz için artık dolardan kaynaklı bir hamle beklentisi olması lazım. Yani TL'nin değer kaybı olursa biz bunun üzerine atabiliriz. O da rakamsal olarak bize şunu ifade edecek. Der ki 6.61-62'nin üzerinde günlük kapanışlar birkaç gün yaparsa hem dolar değer kaybedecek demektir, hem de yani TL değer kaybedecek demektir, dolar değil. TL değer kaybedecek, hem de gümüşten %10'a yakın getiri sağlayabilirsiniz demektir. Rakam ne? 6.62'nin üstünde kaldığı sürece. 6.62'nin üzerine çıkamadığı sürece ters senaryo geçerlidir. Yani gümüş değer kaybedecek, dolarda da yükseliş sınırlı kalacak diye öngörebiliriz diye ifade edelim. Aynı saatlerde dolar TL videosu yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.